Ya. Oo. Bas bakalım nasıl çalışıyor? Oo, çok iyi ya. Ben bunu dışarıda sürer. <laughs>
Ahmet Başkanım seni çok seviyormuş.
Allah razı olsun. Alper yalnız bazen Beşiktaş tutuyor, bazen başka takıma geçti de oluyormuş. Doğru mu? Dün hangi takımda? <laughs>
Bugün Kayserispor'lu Alper. Allah kabul etsin. Afiyet olsun.
Allah kabul etsin. Allah razı olsun.
Ya. Oo. Bas bakalım nasıl çalışıyor? Oo, çok iyi ya. Ben bunu dışarıda sürer. <laughs>
Ahmet Başkanım seni çok seviyormuş.
Allah razı olsun. Alper yalnız bazen Beşiktaş tutuyor, bazen başka takıma geçti de oluyormuş. Doğru mu? Dün hangi takımda? <laughs>
Bugün Kayserisporlu Alper. Allah kabul etsin. Afiyet olsun.
Allah kabul etsin. Allah razı olsun.